أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا.
Ey Resulüm! Sefer halinde ve kafirlerin kötülük yapmasından endişe içinde bulunan müminlerle birlikte olur da onlara namaz kıldırırsan, onlardan bir kısmı sana tabi olarak namaza dursun ve silahlarını yanlarına alsınlar.
Bu biraz da savaş hali, maddi savaş hali, gerekli kendi şartları tahakkuk ettiğinde belki o kaydı antiparantez koymak lazım.
Bunlar secdeye vardıklarında diğer kısım arkanızda beklesinler.
Yani bir rekat kılma demektir secdeyle. Namaz secdeyle tamamlandığında cüz zikredilip kül murad ediliyor. Bütün bir rekat kastediliyor.
Sonra o namaz kılmamış olan diğer kısım gelsin, sana tabi olarak namaz kılsınlar. Hem ihtiyatlı bulunsun ve tedbirli davranıp silahlarını da yanlarına alsınlar.
Tedbirleriyle beraber silahlarını da yanlarına alma. Bunlar namaza gidiyorlar. Karşı tarafa koz verme olabilir. Evet. Birinci şıkta sadece hidrehum diyor. Eslihatehum diyor. Berikinde hidrehum ve eslihatehum diyor. Yani ikincisinde.
Kafirler sizi silahsız ve teçhizatsız vaziyetteyken kıstırıp birden baskın yaparak işinizi bitirmek isterler.
Gafilane avlamada diyebilirsiniz yani. Gafilane avlama.
Eğer yağmur sebebiyle zahmet çekerseniz yahut hasta düşmüşseniz silahlarınızı bırakmanızda bir mahsur yoktur. Bununla beraber yine de tedbiri elden bırakmayın. Muhakkak ki Allah kafirler için zelil ve perişan eden bir azap hazırlamıştır.
فَإِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ فَاذْكُرُوا اللَّهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِكُمْ فَإِذَا اطْمَأْنَنْتُمْ فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا.
Namazı tamamladıktan sonra gerek ayakta durarak, gerek oturarak ve gerek yanlarınız üzerinde uzanarak hep Allah'ı zikredin. Derken korkudan güvene kavuştunuz mu, o vakit namazı tam erkanıyla eda edin. Çünkü namaz belirli vakitlerde vakit be vakit müminlere farz kılınmıştır.
Evet. Bu da iki şekilde anlaşılabilir. Ya şartlar ve konjonktür onların ayakta durmasına müsaittir. Ayakta dururlar. Boy hedefi olmazlar. Öyle boy hedefi oluyorlarsa, olabiliyorlarsa oturarak namaz sonrası tesbihatlarını, evrad-ı ezkarlarını, Cenab-ı Hakk'a tadarru ve niyazlarını öyle yerine getirirler. Ona da durum müsait değilse bir tabiye bulurlar, bir mevzi bulurlar. Burada bir taraftan düşmanı gözetirken esasen bir taraftan da düşmana hedef olmamaya bakarlar. Düşman tarafından avlanmamaya dikkat ederler. Efendim, meselenin zannediyorum bu yanı çok önemli yani. Tamamen itminana vardığınız zaman artık bir korku, bir endişe söz konusu değil. O zaman devam edin.
وَلَا تَهِنُوا فِي ابْتِغَاءِ الْقَوْمِ إِن تَكُونُوا تَأْلَمُونَ فَإِنَّهُمْ يَأْلَمُونَ كَمَا تَأْلَمُونَ وَتَرْجُونَ مِنَ اللّٰهِ مَا لَا يَرْجُونَ وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا.
Sizinle savaşan düşman topluluğunu takip edip arkalarından sıkıştırmada, fiili veya hukuki savaş hali devam ettiği müddetçe onları baskı altında tutmada gevşeklik göstermeyin.
Eğer siz acı çekiyorsanız, şüphesiz onlar da tıpkı sizin gibi acı çekiyorlar. Kaldı ki siz Allah'tan onların ümit edemeyecekleri birçok şeyleri umuyorsunuz. Allah her şeyi hakkıyla bilir, tam hüküm ve hikmet sahibidir.
Evet, her zaman bir zeban edilen bir husus, size zulmedenler, haksızlıkta bulunanlar, tegallüpte, tahakkümde, tasallutta, temellükte bulunanlar, bunlar, siz bundan dolayı acı çekiyorsanız esasen onlar da elde ettikleri şeyleri kaybetme acısını çekiyorlar. Veya doğrudan doğruya o türlü şeylere maruz kalmışlardır. Onun acısıyla kıvranıp duruyorlar. Dolayısıyla yani meseleye ve tilkel eyyâmü nudâvilühâ beynen nas mülazasıyla bakılabilir. Kaldı ki hani ekstra olarak siz Cenab-ı Hak'tan onların ummadıkları şeyleri umuyorsunuz. İşkenceye maruz kalmışsınız, haksızlığa uğramışsınız, ayrıştırılmışsınız, size kötülük yapılmış, malınıza mülkünüze el konmuş. Bütün bunların karşılığında Cenab-ı Hak öbür tarafta cenneti, rüyeti ve rıdvanı verecek. Evet. Allah'tan her zaman istenen şey de bu olmalı. Allahümme el-ihlas ve rıdâk ve halisel aşk ve iştiyak ila likaik. Belki bu türlü ulvi şeyleri temenni etmek, bunlar bir kısım ağır mükellefiyetlere bağlanmışsa şayet, hele ve rüyetike ve rıdvanike ve ma karrabe ileyha min kavlin ve amel. Allah'ım seni görme, senin hoşnutluğunu elde etme, bunlar çok ağır şartlara bağlanmış, talik edilmişse, şunu yapmanız, şunu yapmanız, şunu yapmanız, şuna katlanmanız, şuna katlanmanız, şuna katlanmanız, şu meseleyi şu şekilde çekmeniz, çekmeniz, çekmeniz gibi şeylere bağlanmışsa, bence bu biraz size acılar yaşatabilir. Ama netice itibariyle talep ettiğiniz şey çok büyük. Evet, bunu bir mülahazadan dolayı da biraz arz ediyorum. Yani son zamanlarda ve rü'yeteke ve rıdvaneke ve ma karraba ileyha min kavli ve amel. Değişik rahatsızlıklar filan, değişik tazikler, değişik maruziyetler filan. Eğer o talebe karşılık bir yönüyle siz arındırılma adına, bir kurnadan geçirilme adına bunlara maruz kalıyorsanız, bence ya talep ettiğiniz şeyden vazgeçmeniz lazım, Allah göstermesin. Veyahut da onu talep ederken bunlara katlanmanız lazım. Allah sabrı cemil ihsan buyursun.
إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. صدق الله العظيم.
Ey Resulüm! İnsanlar arasında Allah'ın sana bildirdiği şekilde hükmetmen için biz sana kitabı gerçeğin, hakkın ta kendisi olarak indirdik. Sen masum ve masunsun, olmaz ya, sakın hainlerin müdafacısı, avukatı olma.
Ağzın şeker şerbet yesin. Sen hainlere hasim olmazsın, onları bir yönüyle müdafaa eden yandaş duruma düşmezsin. Ama ben yine hatırlatayım, وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. Tabiatında senin öyle olmama vardı. Ama ben de sana hatırlatıyorum. Sana diyorum, arkadakiler anlasınlar. Türkçe atasözü var ya, kızım sana diyorum, gelinim sen anla.